Merhaba kıymetli Başaklar, hoş geldiniz arkadaşlar. Uzun bir aradan sonra tekrar birlikteyiz. Yeni gelen arkadaşlarımız için kanalımız Kişisel Gelişim ve Farkındalık kanalıdır. Ee, aktardığımız bilgiler o şekilde olacak. Lütfen kendinize ait mesajları almaya niyet edin. Çünkü açılımlar kollektif açılımlar biliyorsunuz arkadaşlar. <coughs> Çok özür diliyorum. Ve Instagram takibi önemlidir. Bütün güncel bilgileri oradan paylaşıyoruz. Andan mesajları oradan paylaşıyoruz. Canlı yayınları oradan paylaşıyoruz. Çok ama çok kıymetlidir sevgili yoldaşlarım. Ee, oradan takip yapan birçok arkadaşım kendini ekstra daha e, geliştirme fırsatı buldular. Dedikten sonra bakalım sevgili Başaklar ne durumdasınız? Andan mesajlarınız nelerdir arkadaşlarım? Oo. Burada savaşmaktan çok yoruldum, adalet istiyorum diyen sevgili Başak Burcu arkadaşlarımız mevcut aramızda. Öncelikli olarak hissi geldi direkt bu bana. <laughs> Çünkü savaş öncesi yorgunluk ve e, adalet. Evet, burada der ki e, kıymetli Başaklar adaleti sorguluyorlar. Ne zaman gelecek diye arkadaşlar. Adalet artık yerini bulsun istiyorlar çünkü. Ya da diğer grup, diğer bir yorum. E, ben artık savaşı bırakıyorum e, ve adil olan neyse e, teslim ediyorum, onu yaşamaya niyet ediyorum demiş olabilirler. Ama burada ne diyor biliyor musunuz arkadaşlar size verilen mesajda? Bu savaş seni çok yordu, çok yorgunsun. Artık kendini teslim etme zamanın gelmedi mi diyor. Yani akışa teslim etme, hakka teslim etme, e, kadersel döngündeki tekamüldeki yolda savaşı bırakma zamanın gelmedi mi diye sorar. Adalet her zaman yerini bulur. İki tarafın iyiliği içinde bulur aslında arkadaşlar. E, dönüştürücü çok büyük bir etkisi vardır. Burada adalet sorgusu yaşanıyor sevgili Başaklar'da. Çok yoruldum, dermanım yok diyen arkadaşlarımız var belki de. E, adalet ne zaman tecelli edecek sorusunu çok soruyor. Bunu özellikle ne demeli? Eight of Swords. <laughs> Dedi ki elin kolun ayağın bağlı, bir şey yapamıyorsun dedi. Yani e, bir şeyler bekliyorlar kişiler. Burada adaleti daha çok istiyor kişi. Onun için dua ediyor sanki. Eli kolu ayağa bağlanmış ya da kişi böyle zanneder. Bakın eli kolu ayağa bağlandıysa, hani yapacağım bir şey olduğunu düşünmüyor, sadece oturup da Allah'tan adalet bekliyorum diyorsan eğer, burada diyor ki bu adaleti kendine senin vermen lazım. Önce kendi içinde kendine adil misin? Bunları sorgulaman gerekiyor dedi. Kendine ne kadar adilsin diye sorguladı burada Başak Burçları için.
Çok zihin, çok zihin. Kendi zihninizden kurtulmanız kendinize vereceğiniz en güzel adalet dedi burada sevgili Başaklar. Ve bu senin kaderini dönüştüren bir etkiye sahip. Kendi kaderini kendi zihninle, e, iyiyse şu an iyiye yöneltmiş olabilirsin, kötüyse şu an kötüye yöneltmiş olabilirsin. Hem de kendi zihninle. Bakın çok önemli. Burada diyor ki yaşam enerjinizi kuvvetlendirmeniz lazım. Biraz e, eğer konfor alanında kaldıysanız biraz açılmanız lazım. Açılan grup arkadaşlarımın da içeriden farklı dışarıdan farklı olmamanızı istiyorlar. Gerçekten yaşam enerjinizi içeriden de dışarıdan da kuvvetlendirmenizi istiyorlar ki bu enerji frekansından çıkın diye. Çünkü adalet teması çok hakim kıymetli Başak Burçlarında. Ee, ve kişinin nefsi, birçok arkadaşım kendi kendime ettim diyor olsa da birçok arkadaşımın nefsi hala bunu kabul etmiyor. Kendi içinizde kendinize adil olamadığınız için kendi hayatınızda birçok şey yaşatmışsınız ama kader çarkı burada der ki hayatının kalemi senin elinde. Lütfen yazarken ona göre yaz ki bundan sonra istediğin tarz şeyleri yaz. Ama birçoklarına bu polyanacılık gibi geliyor olabilir. Ee, çok gerçekçi bir yapıya sahip olabilirsiniz konuyla alakalı. Gerçek farklı, hakikat farklıdır sevgili Başaklar. Hakikat der ki e, şeycilik oynama, kaderselcilik oynama. Öğrenilmiş çaresizlik girme. Ne demektir öğrenilmiş çaresizlik? Ya benim kaderim bu işte. Kaderim böyleymiş, ne yapayım? Kadercilik oynamayı bırakmanız gerekiyor arkadaşlar. Burada diyor ki hayatın döngüsü o kadar olasılıklar içerisinde kendine seçtiğin yaşam bu olmamalı. Eğer memnun değilsen yaşamından. Eğer memnunsan yaşamından daha güzel nasıl olur sorusuyla güzellikle ilerlemen gerektiğine dair bilgiler verdi. Ace of Swords, yine hak davası. Eight of Pentacles, bunun için çok emek vermek. Kazanmak için çok emek var burada. Yani hakikatin bir, dedim ya, bir adaletsizlik ya da uğraştığınız bir durum var. Özellikle adalet terazisiyle ilgili. Bununla ilgili gerçekten zafer kazanmak istiyor. Kişi zorlu bir şeyle uğraşıyor. Sonucunda güzel bir şey almak için. Bunun için çok büyük emekler veriyor. Peki ne yapması gerekiyor? Oh. Ee, duygularına ve hırslarına hakim olması gerekiyor dedi. Bak sevgili Başak Burcu. Şimdi istediğin zorlu e, bir dua, dilek her neyse ya da neyle mücadele ediyorsan bununla alakalı baba karmanın olduğundan bahseder. Öncelikli olarak baba karmanızdan çıkış yapmanız gerekiyor. Çünkü babalarla olan bağlantınızda gerçekten duygusal bir hüsran var burada arkadaşlarım. Ee, babalarla çok iyi geçinen arkadaşlarım bile olsanız babaların anneyle alakalı ilişkilerini küçüklük yaştan itibaren maruz kalmış olup E, gördükten sonra bazı küçücük şeyleri bile çocuk aklımız kaydedebiliyor arkadaşlar. Yanlış kaydedebiliyor bunları. O yüzden bunlar size yara olmuş olabilir ya da gerçekten babalarla ilgili karmanız mümkündür. Bununla ilgili çok büyük hüzün yaşadığınızdan bahseder. Ee, ve bunu artık e, salık vermeniz gerekiyor. Çünkü neden biliyor musunuz? Devrilenlere bakmaktan var olanları kaçırıyormuşsunuz. Var olanları görme yeteneğinizi kaybediyorsunuz arkadaşlar. Ya da hayatınızda bir erkekle mücadele ediyorsunuz ya da bir kadınla mücadele ediyorsunuz. Ee, özellikle bu baba karmasından gelir. Tekrar ve tekrar söylüyorum sevgili Başak. Ee, bu baba karmalarını halletmeniz gerekiyor arkadaşlar. Nasıl? Büyücü sensin. Yönet. Yıldızlarının tesirinden çık. Bütün bu hikayeden çık. Bütün bu hikayeden çık. Kendin olduğun kısımlarını al ve bu hikayeden çık. Kendi ebeveyn ol, kendinin ebeveyni olma zamanın geldi. Kendinin babası, kendinin annesi olma zamanın geldi. Teşekkür ederek buradan çıkman gerekiyor. Konfor alanı, buraya çok tutunuyorsunuz arkadaşlar. Çok hassas olduğunuz bir nokta olabilir birçok arkadaşlarım için. Ya da annedir bu karma artık kimse. İkisi de olabilir bilmiyorum ama. Özellikle ilişkilerinize ve maddi hayatınıza çok yansıyor. Bakın çok yansıyor. Ee, o yüzden sevgili Başaklar, burada babalarla ilgili karmayı, büyücülük konusu, yani burada büyücü kişinin yaratım gücüdür. Ee, geçmiş hikayelerinden, onun üzerine yazılmış, bütün atıf yapılmış, farkında olduğu ya da olmadığı duygu düşüncelerden, ona ait olmayan bütün duygu düşüncelerden kişinin kendi kendine arınmasından bahseder. Çok rahat bir şekilde arınabileceğiniz güce sahip olduğunuzdan bahseder. Artık vakti gelmedi mi diyor. Ama ille siz o istediğiniz davranış şeklini karşıdan görme eğilimindeyseniz burada maalesef bütün enerjinizi e, kapatırsınız. Hayır diyor burada, sakın. Yani burada kişinin kendine acıma duygusu da çok yüksek. Kendini hiçe sayma duygusu da çok yüksek içeride. O yüzden duygular konusunda diyor ki iyileşmesi gerekiyor. Duygular da nereden gelir? Anneden gelir yoldaşlarım. Anne baba karakterlerinden artık çıkmanız gerekiyor. Bakın çok açık ve net verdi. Devam etti. Para ası ve e, kupa ası. Hem aşkta hem maddede çok şanslı bir yapıya sahip olduğunuzdan bahseder. Normalde. Hem maddiyatta hem maneviyatta gerçekten muazzam bir e, potansiyelinizin olduğundan bahseder. Lakin çok öfkelisiniz konularla ilgili. Neden? Çünkü şuradaki karmadan ötürü. Kaderinizi çizme yazma zamanınız gelmiş ama bunun farkında değilsiniz. Yani ağzınızla birçok bedel ödetiyorsunuz kendinize ve insanlara.
Ten of Wands, çok yoruldun artık diyor. Bu öfkeden, bu sinir halinden çok büyük yorgun. Sen de çok değerlisin, çok kıymetlisin. Bu alana geçiş yapman lazım. Çünkü artık kendini korumaya çalışmaktan bitap düştün. Kendini hem kendinden hem başkalarından korumak için bitap düştün diyor. Seven of Wands, mücadeleni aşkla yap. Ateş kraliçesi, yani ateş elementi, yaşam enerjini kuvvetlendirerek yapman lazım. Ama burada içeride daha çok öfkeye verip dışarıda ben geziyorum, ben şunu yapıyorum, ben bunu yapıyorum etkisi var daha çok. Ee, burada diyor ki ateş kraliçesi ne olarak verdin bize? Three of Cups. Hmm. Çok üçüncü kişiler etken arkadaşlar ya. Kendinizin bireyselliğini ortadan kaldırmışsınız. Oysa ki siz bireysel ve tek başınalık kısmında e, çok rahat edebilen bir yapıya sahipken kişinin yalnız kalma korkusu ya da içeride kendine acıma, hiçlik enerjisi, kurban bilincine geçirmesi hep başkalarıyla muhatap olmak zorunda kalmış bundan ötürü kişi ve bu yüzden kişi kendi kendine bazı şeyleri yapamamaya başlamış. İçerideki dönüşüm olarak bahsediyorum bu arada. Tamam mı? İçindeki, kendi içindeki dönüşümünde çok zorlandığından bahsetmiş burada. Ee, o yüzden kişi kendi emeklerine karşı biraz nankörleşmeye başlamış. Yani bu ne demektir sevgili Başak? Ee, kendi verdiğin emeği kendine alamıyorsun demektir. Hep başkalarından, bakın üçüncü kişi, hep başkalarından bekliyorsun emeğinin karşılığını görmeyi ama sen kendine verdiğin emeği, kendi emeğinin kendi değerini bilmiyorsun ki. Hani anca şöyle bilirsin, ben ona ne kadar emek verdim ama karşılığında bunu aldım. Bu emeğinin kıymetini bilmek değildir sevgili Başak. Bu kendi emeğine tam tersine ihanet etmek demektir. Çünkü sen karşı tarafı yargılayarak kendine karma ekiyorsun. Kendine negatif blokajlar ekiyorsun ve kendi emeğini hiçe atıyorsun. Bak yaptığın şeylere lütfen dikkat et dediler burada. Çok önemli bir bilgi verdi. Devam ettim. Page of Pentacles, güven ve güvensizlik teması arkadaşlar. Kök çakrası enerjisi, tekrar sınanıyorsunuz. Bütün geçmiş gözünüzün önüne gelmiş olabilir. Bunun için yapmanız gereken şey kendi çocukluğunuza dönüp kendinizin annesi, kendinizin babası rolüne geçmeniz ve en sonunda kendiniz olmanız gerektiği bir çalışma yapmanız gerekiyor. Yani bunu gözünüzün önünde hayal ederek yapacaksınız arkadaşlar. Bunları canlandırmanız gerekecek ve bunlarla konuşmanız gerekecek. Ama hazır mısınız? Bir kere zaten diyor ki burada siz sevgiyi biliyor musunuz? Koşulsuz sevgiyi biliyor musunuz? Koşulsuz sevgi saf sevgidir arkadaşlar. Yönlü yanlı sevgi değildir. Ve bu halinizle diyor gidiyorsunuz. Çocukluğunuzda iyileştirmeler yapıyorsunuz. Ben bunu milyon kez yaptım dediysen milyon kez bir daha yapacaksın o zaman der. Olasıya kadar yapman gerektiğini söyler. Çünkü o kadar büyük bir karma etkisi vardır ki, o kadar büyük e, alışılagelmiş davranış şekilleri, etkileri vardır ki onların yerinden sökülmesi için doğru olan davranış şekillerini sürekli ama sürekli vermeniz lazım yerine oturması için.
Burada e, zikir seviyorsanız tövbe estağfurullah ve la ilahe illallah zikirleri geldi. Ama onun dışında kişinin kendinden gerçekten özür dilemesi, kendinden gerçekten teşekkür etmesi, kendini seviyorum demesi ve kendi üzerinde e, bütün o enerjileri anne, baba, kardeş, eş, çoluk, çocuk, anne, bütün üzerinden hepsini atması gerekiyor kişinin. Five of Pentacles, kurban bilincinden uzaklaşması gerekiyor ki güneş açsın. Hakikatten de bilgiler çok sağlam geliyor. Çok özel ruhlar var burada ama karanlığa gömülmemeniz gerekiyor arkadaşlar burada. Çünkü çok özel ruhlar var. Şimdi karakter karakter değişir. Aramızda bizi dinleyenler arasında birçok özel ruh var. Ee, ve ha, bu arada herkes kendine has özeldir, biriciktir, o ayrıdır. Ama bir de ekstra e, hakikat boyutunda yüksek frekanslı arkadaşlarımız mevcut. E, bu arkadaşlarımız içinde de şey diyor, yani hani parlaman gerekirken diyor aşağılarda dolaşıyorsun. Şimdi bir enerji potansiyeliniz yüksek olduğu için bunu negatife de kullanabilirsiniz, pozitife kullanabilirsiniz. Ama şimdiye kadar hep negatife kullanmışsınız. Kendiniz için negatife kullanmışsınız arkadaşlar. Ama neden? Niye yapıyorsunuz yani bunu kendinize? Tamam, bir geçiş sürecidir, bir tekamül yoludur. Evet, hepimiz yaşıyoruz, bir yerlerden hepimiz geçiyoruz ama buraya bağımlılık nedir? Sevgili Başak Burcu der. Çok güzel bir hakikat işi ve sen mutlu olmayı hak ediyorsun. Lütfen ama lütfen buna inan dedi. Kendini alaşağı ettirip kendine cefa çektirmekten vazgeç dedi. Mevlana da dedi ki hoş ve güzel şeyler ruh içindir, tüm renkler bana ait dedi. Lütfen duygularınızı kendinize vermeye özen gösterin. Güzel duygularınızı. Aşıklar binlerce dili var aşkın diyor Mevlana. İlla aradığınız yerde bulmaya çalışmayın. Gerçekten. Elinizdekilerin kıymetini bilmeye özen gösterin. Ee, ve aşkın binlerce tane dili var. Yani her yerde. Bunu siz de hak ediyorsunuz ama bak burada da ruh yaşam ve birliğe arzu duyar, özü sonsuz ruhtur diyor. Önce kişinin kendine hasret olduğunu fark etmesi gerekiyor ve kişinin kendiyle sarılması gerekiyor. Ondan sonra gerçek aşk zaten açığa çıkar. Ondan sonra hayatınıza bir bakın arkadaşlar. Kendinizden o kadar çok uzaksınız ki şu anda. İki tane sen var ortada. İki tane senlerin içinde de bir sürü sen var yani, öyle düşün. Ama bunu hak ettiğinizi düşünün arkadaşlar. Bunu hak edecek, yani bunları hak ediyorsunuz. Ama siz burada çoğu arkadaşım ya benim kaderim buymuş, ben hiç mi hak etmiyorum böyle şeyleri, neden bana hep böyle şeyler gibi gibi düşüncelere sahipseniz burada diyor ki hak ediyorsun. Ama güzel giden bir ilişkin ya da bir durumun çat diye çöküyorsa bu altta anlattığım sebeplerden ötürüdür. Tamam mı?
Ya bundan ötürü üçüncü durumlarla ilgili çok büyük sınavlar da vermiş olabilirsiniz. Kişiler arasında aşk duygularınız, evet bakın üçlü ilişkilere, aldatma ve aldatılma durumlarına maruz kalmış olabilirsiniz. Siz aldatmış olabilirsiniz, sizi aldatmış olabilirler gibi gibi ee, birçok olay yaşamış olabilir ama burada kişi artık yani kendine gelmesi gerekiyor. Çiçek, çiçek misali bir dizi inci yelkenim. Tam olarak bu tutkularıyla ilgili kişi diyor ki kendine cefa çektiriyor. Hala anlamadı mı diyor. Hala kalp kırıklığında hakikate dönmedi mi diyor. Hala kendine şeytan... Oo. Hala kendi saplantılarınızın kaynağı kendi egonuzdur. Kendinizden kaynaklı olduğunu hala anlamadınız mı diyor ya. Mutluluk kılıcıyla zevcem olacak bir yeri kurtarayım. Sizin olan kişi size zaten gelir ama öncelikle kişilerden çıkıp kendinize şu mutluluğu veremeyecek misiniz yani? Hep kişilerden bekliyorsunuz arkadaşlar. Hep atıyorum Allah'tan medet umuyoruz da Allah da diyor ki işte bakın burada bir çözüm yaşanması lazım. O da der ki ben kişiye zulmetmiyorum. Bakın ayetlerde net yazar güzel yoldaşlarım. Ben onlara zulmetmiyorum. Onlar kendilerine zulmediyorlardı diyor. Sen Allah'ın merhameti kısmında kendine verirsen, Allah'ın merhametini kendine vermeyi seçersen o zaman hayatının nasıl değiştiğini görürsün. Ama sen Allah'ın cefa kısmını kendine veriyorsun. Daha çok kendine zulmediyorsun. Yani hatta Mevlam da diyor ki Kur'an'da ya da ayette şey diyor, ben onlara zulmetmiyorum diyor. Kendi elleriyle kendilerine zulmediyorlar diyor. Açık ve net. Bakın böyle bir bilgi de aktı şu an. <clears throat> Sesim de gitti bu arada. Çok özür diliyorum. Konuşma konusunda ayar da bilmeniz çok önemli. Dediğim gibi çünkü ağzınızdan çıkan lafların kaderinizi çok fazla şekillendirdiği gözüküyor arkadaşlar burada. Ve son olarak yıldız kartı şifa gelir. Her zaman her zaman vardır. Büyücü etkisiyle de birlikte gücünüzü kötü. Şu şeytanla büyücü de yan yana gelmesin şu kanalımda. <laughs> Aman. <laughs> Ee, şimdi büyücü vardır, büyücü vardır. Şeytani ve negatif yanlara hizmet etmek e, istemezsiniz arkadaşlar. Bu sizi bitirir. Şimdi burada diyor ki sevgi Allah'ın gizeminin üstürlabıdır. Sevgide kal, her şey şifalanır. Sevgi yok, umutsuzluğuna düştüğünüz zaman al aşağı olursunuz zaten ama sevgiyi bir şeylere bağladığınız için al aşağı oluyorsunuz zaten. Oysa ki kendinizden kendinizi doğuracak bir sevgi var. Tamam mı? Ve büyücü kartıyla birlikte bunu diyor yönetmen gerekiyor. Kendine bu şifayı vermen gerekiyor. Kaderine güzellikle devam etmen, güzel şeyler yazman gerekiyor dedi. Çok açık ve net verdi sevgili Başaklar. Evet, kimlere hitap etti bilmiyorum arkadaşlarım. Ee, eğer ki uyan arkadaşlarım varsa videolarda, şey, yorumlarda bunları lütfen yazsınlar. Ee, birebir kendinize uyum sağlasın istiyorsanız da benden bireysel danışmanlık alabilirsiniz. Ee, bunun için hemen videonun açıklama kısmına WhatsApp mesaj attım. Instagram ve e-mail adreslerimi bırakıyorum. Bana oradan ulaşabilirsiniz. Birazcık dinlenin Başak Burcu. Çok yorulmuşsunuz arkadaşlar. Kendinizi çok yormuşsunuz. Sizi seviyorum. Hoşça kalın.